Pat. Pat.
Hadi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Gel buraya gel. Gel tamam hadi başlayalım.
Oturun.
Anne bana da yine.
Dur dur şimdi.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte yine kafada balon patlatma oyunu.
Ama bu sefer ben var.
Ay delikmiş.
Hadi başla. Taş kağıt makas yapalım.
Evet.
Başla.
Şimdi bununla
İkra.
Söyle Elen. Ne diyeceğim? Taş kağıt makas yapacağız.
taş kağıt makas oynayacağız arkadaşlar. Yenilerinin kafasında balon patlatacağız. Bu arada benim mega balonum yanımda.
Hadi İkra yapalım. Taş kağıt makas. Hadi yapalım.
Hadi, hadi yapalım.
Hadi gel. Hadi Elen.
Evet.
Başla.
Tamam.
Taş, kağıt, makas. Hey ben kazandım. Üç, üçte bitsin. Üçte. Taş, kağıt, makas. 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 Ay iki. Hadi. Taş, kağıt, makas. İki, bir. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. İki, iki.
İki iki. Hadi bakalım.
Taş, kağıt, makas.
Hadi çok heyecanlı.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt makas. İkra kaç.
Balonunu göster.
Aa bu balon gidiyor. <laughs>
Bak. Şimdi annemin balonu
Ela bu olmaz. İlk yaşından.
Bekle.
patlatıyor.
İkra biraz uzaklaş aşkım.
İkranur geli.
Uzaklaş.
Hira düzgün çek.
Tamam.
Evet. Anne dik dur dik. Patlatıyorum ben.
Ay, topsuz.
Hadi şimdi ne yapıyoruz?
Biraz sen elemesen düzgün çek.
Ben de ıslandım ya. Hadi şimdi ne yapıyoruz?
Hadi.
Balonları seçin.
Ya dur bu ziyan olmasın, balon havası gidiyor.
Anne.
Havası gidiyor, ziyan olmasın.
Hı.
Allah seni ne yapmasın. Gel buraya. Ay. Hadi başla. Başla.
Ay ıslandım. Taş, kağıt, makas. Bir.
Bir.
Taş, kağıt, makas. Bir, bir. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. İki, bir. Taş, kağıt, makas.
Hadi.
İki, iki. Taş, kağıt, makas.
Ay.
La la la. Hangi balon seçtin?
Oy buna bak ne güzelmiş. Çabuk. Ey başına.
Sen bana ne?
E, e, kıza geldi.
Sen bana sen bana
Aa, dur abayı şimdi ıslatacağım. Bak.
sen bana patlatmıştın.
Bak şimdi. Bak bak bak. Aşk olsun Ela.
Üstündeki yazıyı göster.
Gel hele, ben kalkıyor muyum?
Anne, üstündeki yazıyı göster. Şunu şunu.
Aa, evet bunları şey kim almıştı? Baban demişti ya.
Dur dur.
Melih amcaları.
Kemer altındaki e, parti süsleme ve balon satan bir yer var arkadaşlar. Parti süsleme malzemeleri satan bir yer var. Melih amcamız bize sponsor olmuş arkadaşlar. Ona da buradan selamlar.
Aleykümselam.
Bu ne boş?
Aa ne güzel.
Kulağıma girdi ama ya.
<laughs> Gel buraya. Gel buraya.
<laughs>
Kaçıyorsun ama. İlk öyle ağlıyor, ilk öyle ağlıyor. Geç yerine. Hadi hadi hadi. Taş kağıt makas yapacağız. Üç tane kaldı. Hadi taş kağıt makas.
Hadi.
Evet.
Taş, kağıt, makas. Bir.
Bir.
Taş, kağıt, makas. İki.
İki.
Taş, kağıt, makas.
Üç. Otur. Otur.
Arkadaşlar yaptığı şey şu bak.
Otur.
Arkadaşlar yaptığı şey şu. Taş, kağıt, makas yapıyor sonra böyle yapıyor.
Kız bir, bir. Dur dur. Gel İkra biz de taş kağıt makas yapalım.
Devam.
Hadi, hadi gel aşkım.
Hadi geç taş kağıt makas yap İkra.
Gel ben aşkım bir yapalım. Gel hadi. Taş kağıt makas. Makas.
Yok İkra yıktı.
Patlatayım mı? Ela ablaya. Patlatayım. Cezalı. Hak etti. <laughs> Benim acıdı ya.
Ay dondu. Hadi iki balon kaldı al.
Hadi son hadi.
Dur bakayım.
Haksızlık yok artık. Bunu taş kağıt makas yap.
Al sen bunu al, bu daha çok. Hadi. <laughs> Bana ne, sen bana çok patlattın hadi.
Hadi başla. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Ay ya.
Şaka şaka tamam. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Bir. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. İki sıfır.
İki.
Taş, kağıt, makas. İki bir. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Ya hayır ne yapıyorsun? Aslında sen kazanmıştın bana ne?
<laughs> Kağıt. Yo ben kağıt yaptım, sen de böyle yapmıştın.
İyi tamam ben seninkini iki iki.
Evet.
Hadi. Taş, kağıt, makas.
İkra köşeye.
Verelim şurada. <laughs> Helal. Bugün beni mahvetti. Hep haksızlık etti.
Hadi.
<laughs> Şimdi bismillah ama son balonumuz arkadaşlar zevkle.
Eğil otur. İkra çekil.
Manyak güzel kızım.
Arkadaşlar en çok izlediğiniz, severek izlediğiniz videomuz balon patlatma olduğu için balon patlatma olduğu için ikinci serisini yapalım dedik arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın. Biraz sen de geç.
Bunun için ikinci serisini çektik. Bu arada ıslanmak istemeyen kardeş bir dahaki üçüncü şeyinde de onu ıslatacağım ben.
<laughs> Aynen.
Ben. Ben ıslatacağım.
İkracığım bay bay yap arkadaşlarımıza hadi. Kızım.
İka sana patlatayım mı? Patlatayım mı? Patlatayım sana, patlatayım.
Hayır kızıma patlat. <laughs> Öpücük at, öpücük at. Anne de anne.
Dondum. Esiyor, çok pis esiyor.
Evet aynen kapatıyorum, bitiriyorum.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet, like atın. Kanalımıza abone olun.
Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.